Galatasaray taraftarına soruyoruz. Barış Alper satılmalı mı? Satılırsa kaç milyona satılmalı?
50 olmalı bence. 50 milyona satılmış bir futbolcu yok bildiğim kadarıyla. Olursa belki Barış Alper olur ama satsak da 50 milyona onun gibi oynayan birini alabilir miyiz? O da düşünülmeli.
Barış Alper iyi bir fiyata gidecekse bence satılmalı. Şundan dolayı söylüyorum. Barış Alper'in yetersiz olduğundan dolayı değil. İyi bir defans, iyi bir kaleci ve iyi bir yedek orta saha almamız için bence satılmalı. 50'nin altına bence verilmemeli.
En az 45.
Şimdi Barış Alper Yılmaz eğer ki 15-20 arası satılacaksa söz konusu bile değil. Eğer söylenen gibi 40 artı 10 gibi bir rakamlar varsa çok güzel para. Ben de kesinlikle satılmalı ama Barış Alper'in yerini doldurmak çok zor. Ama Sané, Salah'ı, Yunus bir şekilde oraya kapanabilir diye düşünüyorum ve Ederson'un gelmesi de süper olur.
Ya şu anki piyasa değeri en az bence 40 milyon eder ama bu sezon ben beklentilerim yüksek. Bu sezon 60'ı belki 50'yi görür diyorum.
Ya bence 50 milyondan aşağı satılmaması lazım. Biraz duygusal davranıyorum ama örneği bir futbolcu yok dünyada şahsen. Keşke satılmasa ama 50 milyon gelirse satılması gerekiyor bence.
50'den aşağı satılmamalı. Şu an Türkiye'de en iyi yerlilerden birisi. Ayrıyeten yani fiziği, formu, gol atıyor. Yani Barış'ı 50'den aşağı verirsek çok büyük zarar ederiz bence.
Bence 30 milyon eurodan aşağı satılmamalı.